Düzenlemiş olduğumuz Mühendislik Fakültesi 1. Öğrenci Buluşması'na hoş geldiniz. Fakültemizin bölümlerinde öğrenim gören siz değerli öğrencilerimizin birbiriniz ve kıymetli akademisyenleri ile tanışıp kaynaşabileceği Trabzon Teknokent, Karadeniz Teknik Üniversitesi Kariyer Geliştirme, Uygulama ve Araştırma Merkezi, Karadeniz Teknik Üniversitesi Teknoloji Transferi, Uygulama ve Araştırma Merkezi, Karadeniz Teknik Üniversitesi Medikal Cihaz Tasarım ve Üretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi, Karadeniz Uluslararası Öğrenci Derneği ile fakültemiz bünyesinde faaliyet gösteren ve başarılarıyla bizleri gururlandıran öğrenci kulüplerinin çalışmaları ve başarılarıyla etkinlikleri konusunda bilgi edinebileceği bu buluşmada sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyuz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere fakültemiz dekanı Profesör Doktor Sayın Gençağa Pürçek'i davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcım, dekanlarım, saygıdeğer hocalarım, fakültemizin paydaşları, sevgili öğrenciler, sevgili hocalarım, arkadaşlarım, hepiniz bu yıl birincisini yapmaya başladığımız Mühendislik Fakültesi Öğrenci Buluşması'na hoş geldiniz diyorum. Bu bildiğiniz gibi Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne teknik kimliğini veren Mühendislik Fakültesi gerek çıktılarıyla, gerek eğitim öğretim kalitesiyle, gerekse öğrencilerine ve paydaşlarına sağladığı katkılarla önemli bir fakülte olarak üniversitemizde etkinliğini ve verimini sürdürmektedir. Bu fakültede alacağınız eğitim, kültürel yapı ve diğer teknik ve mesleki becerileri konusunda çaba göstermeniz ve bundan azami faydalanmanızı biz istiyoruz. Bugün açılışta da belirtildiği gibi burada iç ve dış paydaşlarımız var ve bunların etkinlikleri gün boyu tanıtılacak ve sizlerle olan iletişim ve ara kesitleri anlatılmaya çalışılacak. Burada teknoloji transfer ofisimiz var. Teknoloji transfer merkezi olarak da söyleyebiliriz. Bu sizin girişimcilikle ilgili girişimcilik ruhunuzu ortaya çıkaracak ve etkin ve 4 yıllık eğitim süresi boyunca da sürekli yanınızda olacak bir birimimiz. Yine girişimcilikle ilgili fikirlerinizi ticarileştirebileceğiniz bir alan olan Trabzon Teknokent burada. Onlar da bünyesinde barındırdığı 70'e yakın firmayla özellikle sizin staj imkanları konusunda ve firmalaşma süreçlerinde sizin her zaman yanınızda olacak ve Teknokent önümüzdeki günlerde Mühendislik Fakültesi öğrencilerini Teknokent'i tanıtmak üzere bir etkinlikte başlatacak. Bölüm bölüm, grup grup, kulüp kulüp Teknokent'i ve firmaları tanımış olacaksınız. Bu da sizler için önemli bir kazanım olacak.
Yine KTÜ Kariyer Merkezimiz ve ilgili arkadaşlarımız burada. 4 yıl boyunca sizin kariyerinize yön verecek, gerçekten sizi mesleğe ve mühendisliğe hazırlayacak etkinlikleri planlıyorlar, yapıyorlar. Bunlardan azami olarak Hülya Hocam burada. Teşekkür ediyoruz. Azami olarak yararlanmanızı biz arzu ediyoruz. Yine odalarımız burada, oda ve mühendislik odalarımız, mesleki kuruluşlarımızın temsilcileri burada. Odalarımız her zaman hem öğrenci temsilcileri hem de meslek sürecinde sizin yanınızda olacak. Oradaki etkinlikler, işte yayınları ve faaliyetleriyle ilgili gün boyu size bilgi aktaracaklar. Yine en önemlisi burada kulüplerimiz ve takımlarımız burada bizi sürekli gururlandırıyorlar başarılarıyla, özellikle Teknofest'te aldığı başarılar ve diğer yarışmadaki başarılar önemli. Bu tip kulüp ve takımlara girmeniz son derece önemli. Orada takım ruhunu öğreniyorsunuz. Disiplinler arası çok disiplinli çalışmayı öğreniyorsunuz. Biz sizi muhakkak bir takımda, kulüpte görmek istiyoruz. Bütün öğrencilerimizi. Bu konuda da kulüplerimiz gün boyu size faaliyet alanlarını, başarılarını tanıtacak. Bu anlamda önemli. Yine bizim misafirlerimiz, farklı ülkelerden gelen öğrencilerimiz ve onların oluşturduğu stand burada. Onlardan da etkin bir şekilde ülkeleri ve bizimle olan etkileşimiyle ilgili bilgiler alacaksınız. Biz onlar mezuniyet sonrası da bizim her zaman ilgili ülkelerdeki arayüzümüz oluyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ben çok fazla söz uzatmak istemiyorum çünkü sıcak ve güzel bir gün ve etkinlik alanı da o anlamda hareketli ve dinamik. Ben bu etkinliklerin artarak devam etmesi ve siz öğrencilerimize fayda sağlayacak şekilde sürdürülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz fakülte olarak bunun planlamasını yapıyoruz, yapmaya çalışacağız ve sizlere elimizden geldiği kadar özellikle kulüplere, takımlara ve öğrencilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Ben bu etkinliğin hayırlara vesile olmasını ve siz öğrencilerimize katkı sunmasını diliyorum ve tekrar etkinliğimize hoş geldiniz, saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Create Teknoloji Topluluğu'ndan Umut Genç. Öncelikle bu anlamlı etkinliği düzenledikleri için dekanımız Sayın Gençay'a, Pünçe'ye ve rektörümüz Sayın Hamdullah Çuvalcı'ya çok teşekkür ederiz. Bu etkinlik KTÜ kulüpleri için gerçekten çok önemli. Evet, kulüplerde çalışmalar yürüten ve bu çalışmalarla yarışmalara katılıp başarılar elde etmiş arkadaşlarımızın burada takdir edilmesi ve ödüllendirilmesi gerçekten çok güzel ve bu arkadaşlarımız için inanılmaz bir motivasyon kaynağı. Ancak bu etkinliğin asıl amacı bundan çok daha önemli. Bu etkinliğin asıl amacı öğrencileri kulüp çalışmalarına teşvik etmek ve kulüp çalışmalarına destek olmak.
Bunun bizim için önemini şu şekilde anlatmak istiyorum. Biz kulübümüz olarak neredeyse her etkinliğe katılıyoruz ve katıldığımız her etkinlikte stand açıp projelerimizi anlatıyoruz. Ancak buna rağmen yine katıldığımız her etkinlikte projelerimizi ilk defa duyan, bu projelere gerçekten çok hevesli ancak zamanında duymadıkları için dahil olamayan arkadaşlarımız oluyor. Bu hususta bu etkinliğin bu arkadaşlarımıza yol göstermesini ve kulüplerimizin kendimizi tanıtması için çok güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz da bu kulüplerimizin ne tür çalışmalar yaptığından ve bu çalışmaların bize ne gibi getirisi olduğundan bahsetmek istiyorum. Kulüplerimizde birçok alanda Ar-Ge projesi yürütülüyor. Bunlar bazılarımız için roket, bazılarımız için sualtı araçları, bazılarımız için kara araçları, bazılarımız içinse insansız hava araçları. Bu projelerimizde yarışmalara katılıp birçok başarı elde ediyoruz. Ve burada bu kulüplerimizin bu projeleri tanıtarak sizlerin de aramıza katılmasını istiyoruz. Bu hususta bu etkinlikte emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum ve hepinizi kulüplerimize ziyarete bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Mühendislik Fakültesi Uluslararası öğrencileri adına konuşmalarını yapmak üzere Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü Yüksek Lisans Öğrencisi Amir Muhammed Hüseyinpur'u davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, dekanım, dekan yardımcılarım, değerli bölüm başkanlarımız ve sevgili öğrenciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İsmim Amir Muhammed Hüseyin Purmarallu, İranlıyım ve Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde yüksek lisans yapıyorum. 2022'de lisanstan mezun oldum aile bölümünde. Öncelikle bana tanınan bu konuşma fırsatı için dekanlığımıza teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar. İşe başladıklarından beri biz uluslararası öğrencilere gösterdikleri özen ve ilgiden dolayı hem mezuniyet töreninde hem de karşılaştığımız her sıkıntıda yanımızda olmalarına. Bu arada aramızda uluslararası öğrenci var mı? Bir el kaldırsa görsek. Yok zaten. 2-3 kişi falan. Evet arkadaşlar. Mühendislik Fakültesi bölümlerinde okuyan yüzlerce uluslararası öğrenci bulunmasına rağmen bu öğrencilerin kulüplerde katılım oranı çok düşük, hatta hiç denecek kadardır. Ne yazık ki bu öğrenciler gurbette yaşadıklarının üstüne bir de böyle asosyalleşme yaşıyorlar. Bu olaya bir çözüm olarak Karadeniz Uluslararası Öğrenci Derneği kuruldu ve faaliyetleri çerçevesinde bu öğrencileri Türk kültürü ve değerleriyle tanıştırdı. Bu aktivitelerden birkaç örnek vermek istiyorum. Kültür gezileri, Türk müzik aletleri çalma, çizim, ebru, Arama kurtarma, aşçılık ve benzeri eğitimler olabiliyordu. Ben şahsen sarma sarıyorum. Bu eğitimsel faaliyetlerin yanı sıra liselerde Türk öğrencileriyle yabancı dil konuşma eğitimleri, ülke tanıtımları ve Trabzon Meydan Parkı'nda 15.000 kişilik kapasiteli bir ülke tanıtımı ve uluslararası öğrenci buluşması etkinliği yapıldı. Yani bunlar değerli bir faaliyetler oldu aslında bizim uluslararası öğrencilerimiz için. Sevgili Türk katılımcı arkadaşlarıma da kulüplerdeki faaliyetlerin öneminden bahsetmek istersem, sayılı arkadaşların, arkadaşlıkların kurulması, aranızdaki iş adamları ve başarılı insanlarla tanışma fırsatları ve dışarıda tecrübe edilmesi pek de ucuz olmayan eğitimler ve eğlencelerden yararlanma fırsatlarını söyleyebilirim. Sonuçta mezun olduğunuzda yurt dışında eğitim almak veya büyük şirketlerde çalışmak isterseniz bu tür faaliyetler out of classroom activities olarak CV'nizde çok değerli bir etki gösterecektir ve sizi diğer adaylara göre belki bir adım daha önde gösterecektir. Fakat dikkat etmeniz gereken bir husus var. O da derslerinizle bu faaliyetlerin arasında bir denge kurmanız. Sonuçta buraya gelmenizin ilk nedeni eğitim almanız ve okulu uzatmak pek de mantıklı bir tercih olmayacaktır. Hepinize başarılar dilerim, saygılarımla.
Teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Hamdullah Çuvalcı'yı davet ediyorum.
Evet sayın hocalarım, sevgili genç öğrencilerimiz, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel günde sizlerle beraber olmaktan son derece mutlu ve bahtiyarım. Güzel bir gün, güzel bir ortam, güzel insanlarla beraberiz. Bu güzel etkinliği düzenleyen Mühendislik Fakültesine, Gençay Hoca'nın şahsında bütün yönetime ve bütün paydaşlara teşekkür ediyorum. Tabii öğrenci buluşmasında üniversite hayatınız boyunca değerli arkadaşlar, sade bilgi, sade bilgiye dayalı öğrenim piyasada çok fazla iş yapmayabiliyor. Sosyal olma, sosyalleşme, iletişim, bunlar artık sahada çok önemli işlevler görüyor.
Geçen gün bir iş adamı sanayici ile karşılaştık. Şunu söyledi. Hocam dedi, öğrenci çok iyi, akademik başarısı çok güzel ama bir konuyu gelip anlatamıyor, iletişiminde bazı sıkıntılar var diyor. Yani böyle diyor, daha böyle kendine güven, iletişim konusunda bunlara şey yapsanız diyor. Böyle bir geri dönüş aldık. Bu ortam gerçekten onun için çok önemli. Bakın burada öğrenci kulüpleri var. Burada kariyer merkezimiz var. Teknokent, Teknoloji Transfer Merkezi, bütün bileşenler burada. Bir öğrencinin öğretim hayatı boyunca ona yardımcı olacak bütün bileşenler burada. Mühendis odaları var. Bakın şu anda mühendis odalarına öğrenci üye oluyorsunuz ve öğrenci üye olduğunuzda onların aktivitelerine katılıp yetkinlik kazanıyorsunuz. Onun için muhakkak öğrencilerimizden bu mühendis odalarına ve bu merkezlere üye olmalarını, bunlarla iletişim halinde bulunmalarını istiyoruz. Artık eskiden öğrenciler şöyle, ben asistanlık yıllarımda gelirdi. Hocam derdi, çok güzel bir fikrim var, bir projem var ama maddi destek yok. Bakın artık biz bilimsel araştırma projeleri biriminden öğrencilerimize proje desteği veriyoruz. TÜBİTAK 2209 A, B projeleri var, oradan destek veriliyor. Bunun yanında 1512 son sınıf öğrencilerine büyük destekler var. Şu anda 400 bin lira. Onun için bu katılım, proje yazma, proje katılım çok önemli. Bakın geçen gün Teknofest'te bir öğrenciyle karşılaştım. Metalurji Malzeme Mühendisliği bölümünde. Nerede çalışıyorsun dedim. Ben dedi Baykar'da çalışıyorum. Nasıl girdin oraya dedim. Hocam dedi, ben dedi 2209 A almıştım. Konu da biraz yakın, kompozit üzerine çalışmış. Hemen dedi kabul ettiler o projede çalıştığım için. Onun için bu kulüpleri, bu bizim teknoloji takımları var burada. Onlara yer almayı, onlarla beraber olmayı önemseyin. Belki şu anda bunları şey yapmayabilirsiniz ama yarın mezun olduğunuzda bunlar elinizde altın bilezik. Gerçekten bunlar işe yarıyor. Ben sözleri fazla uzatmadan hepinize teşekkür ediyorum. Katılımcılara, bu etkinliği düzenleyen dekanlığımıza, bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. İnşallah seneye daha güzelini, daha iyisini diğer dekanlıklarda, tabii mühendislik fakültesinde şu anda yapılıyor ama diğer dekanlıklara da bu güzel etkinliğin örnek olmasını ben diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar ve sevgili öğrencilerimiz. Şimdi 2022 yılı içinde ulusal ve uluslararası yarışmalarda üniversitemizi, fakültemizi başarıyla temsil eden, ödüller kazanan Karadeniz Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Öğrenci Kulüpleri temsilcilerine plaket takdimi gerçekleştirilecektir. Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest Karadeniz'de Yüksek İrtifa Roket Yarışması kategorisinde Türkiye Birinciliği Teknofest Karadeniz Sunum Özel Ödülüne layık görülen Creatini Kulübü Roket Takımı Kaptanı Umut Genç'i plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şimdi Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından düzenlenen 2022 Roboik İnsansız Suüstü Araçları Yarışması'nda Türkiye birinciliğini kazanan Creatini Kulübü İnsansız Suüstü Takımı Kaptanı Uğur Çay'ı takımı adına plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Teknofest TÜBİTAK Efficiency Challenge Uluslararası Elektrikli Araç Yarışları Elektromobil kategorisinde Türkiye ikinciliğini, Shell Eco Marathon Europe 2022 Avrupa altıncılığı ve Spirit of the Event Award ödülünü kazanan Enerji Teknolojileri Topluluğu takım kaptanı Orhun Can Uzun'u takımı adına plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum. Teknofest Uluslararası İnsansız Hava Aracı Yarışması yerlilik kategorisinde Türkiye üçüncülüğü kazanan Uzay Kulübü X1 KTÜ Uzay Takımı Kaptanı Yiğit Fatih Ayceli takımı adına plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum. Plaketini takdim etmek üzere Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Bahattin Kahveci'yi davet ediyorum. Uluslararası Çelik Köprü Yarışması 2022'de üçüncülük kazanan Genç İMO Trabzon Hamsi Team Kaptanı Ömer Furkan Aydın'ı takımı adına plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Bu buluşmanın gerçekleştirilmesinde emeği geçen akademik ve idari personelimize, maddi manevi destek veren kurum ve kuruluşlara ve tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi meslek odaları, uygulama araştırma merkezleri ve öğrenci kulüpleri standlarını gezebilir, üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz.
Evet, maşallah. Ne kadar ödül aldınız ya? Bütün ödülleri topladınız. Millet ödül bıraktı.
İleri geri, sağ sol. Şu an tekeri boşa düştü hocam.
Yapma ya. Var yani. Evet. Aynen hocam. Tasarım şeyde.
Ne kadar bu?